Bugün biraz depremi konuşalım istiyoruz. Konuşmak için de önemli bir konuğum var. Biliyorsunuz deprem ensemizde. altı Şubat'ta olan on ili etkileyen depremden sonra bugün özellikle Marmara depremi konuşulmaya, endişeyle beklenmeye başlandı. Godot'yu bekler gibi bekliyoruz. Bir yandan da tedbirler alınıyor. Ama bilim insanlarının, çeşitli bürokratların çizdiği tablo çok parlak değil. İstanbul'da çok çok hızlı eğer tedbirler alınmazsa olası bir depremde en kötü senaryoya göre İstanbul Marmara depreminde iki yüz yedi bin yapının hasar görebileceği belirtiliyor ve üç milyon kişilik bir nüfusu da birebir yakından etkileyecek. Şimdi farklı programlar var. Bir yandan devlet el atmış durumda. Ee, yeniden binaları yıkıp yapmak için işte çeşitli kredi programları var, hükümetin açtığı programlar var, belediyenin açtığı programlar var. Bir de bunun ötesinde yeni bina yapanların ya da binayı güçlendirmek isteyenlerin yapabilecekleri e, çeşitli e, imkanlar var. Bugün aslında bunu konuşalım istiyoruz. Ugurcan Özçamur, TİS Teknoloji Genel Müdürü, ta Ankara'dan kalktı geldi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
TİS ne demek? Biraz açılımı nedir? Oradan başlayalım isterseniz.
Ee, TİS Teknolojik İzolatör Sistemleri. İzolatör dediğimiz burada sismik yalıtım aslında, deprem yalıtımı dediğimiz e, ürünler. E, burada yapmaya çalıştığımız şey deprem yalıtım cihazlarının tasarımı, üretimi, uygulaması, anahtar teslim bir şekilde bir hizmet sağlamak. E, deprem izolatörü dediğimiz ürün aslında temel mantığı oldukça basit. Binanın kendisiyle temelinin arasına yerleştirilen özel bir takım cihazlar var. Bu cihazlar düşey yönde yapının kütlesini, yapının ağırlığını taşıyabilirken yatay yönde oldukça esnekler. Bu sayede de deprem ivmesi geldiği zaman üst yapının çok az etkilenmesini, bu sayede de hem yapının hem yapısal, olan, yapısal elemanların hem de yapısal olmayan elemanların topyekün bir korumasını sağlama amacıyla tasarlanan, üretilen cihazlar.
Yalıtımla izolatör aynı mı?
E, yalıtım izolatörün Türkçesi aslında.
Farklı farklı mı? Öyle mi? Peki tipleri nelerdir? Yani sanırım kauçuk var, çelik var, farklı farklı modelleri var bunun.
E, dünyada genel olarak kullanılan iki ana tipi olduğundan bahsedebiliriz. Kauçuk esaslılar var ve çelik sürtünme esaslılar var. Kauçuk esaslıların kendine has bir takım özellikleri var. Çelik esaslıların var. Ee, her ikisi de deprem yalıtım cihazı olarak dünyada kabul görmüş uygulanan teknolojiler. Tarihçesine bakacak olursak iş en başta kauçuk esaslı olan ürünlerle başlamış. O şekilde bir süre ilerledikten sonra çelik esaslı ürünler geliştirilmiş. Ve şu anda dünyadaki trend de aslında çelik esaslı ürünlere doğru yönelmiş durumda. Her ikisi de dünyada hala kullanılıyor.
Her yapıya uygulanıyor mu bu? İster apartman olsun, fabrika olsun, hastane olsun, binasına göre değişiyor mu?
Yapı tipinden bağımsız, yapı tipi kullanım amacına göre her yapıya uygulanabilir ama kısıtlayıcı bazı koşullar var. Örneğin çok çok zayıf bir zemindeki bir yapıya, yani e, balçık gibi diyebileceğimiz çok zayıf bir zeminde deprem yalıtımı uygulaması çok doğru olmuyor. Çok yüksek katlı yapılar için, işte on beş kat, yirmi kat, daha da yüksek yapılar için tek başına bu sistemin uygulaması yeterli olmuyor. Farklı bir takım e, yöntemlerle geliştirilmesi gerekiyor. Bunun dışında en önemlisi bitişik nizamda tabii ki uygulanamıyor. Çünkü deprem yalıtımı dediğiniz zaman yalıttığınız binanın etrafının tamamen boş olması, açık olması lazım. Bitişik nizam bir yapı olduğu zaman deprem anında tabii ki bir tanesi hareket edip öbürüne çarpacak ve yarardan çok zararı olacak.
Evet.
Dolayısıyla bitişik nizamda kesinlikle uygulanabilir değil. Bunun dışında bir yapı sınırı yok. Hafif, ağır, silo olabilir, veri merkezi olabilir, hastane, köprü, viyadük, konut, okullar, bunların hepsi
Peki merak ettim, mesela bunu sıfırdan mı yapmak lazım? Yoksa mesela yapılı bir binaya siz yerleştirebiliyor musunuz bunu?
E, sıfırdan yapmak ideali. Güçlendirme olarak uygulanabilir ama güçlendirme uygulaması yapmak deprem yalıtımıyla oldukça zor. Çok e, ciddi ve kapsamlı bir mühendislik çalışması gerektirir ama özellikle İtalya'da örnekleri mevcut. E, güçlendirme olarak çok fazla uygulanabiliyor. E, Türkiye'de de bir iki tane güçlendirme örneği yine yapılmış mevcut var.
Ama tercih edilen sıfırdan bu işe girilmesi.
Sıfırdan daha doğru oluyor. Çünkü deprem yalıtımlı bir bina yapmak istediğiniz zaman önce mimarisini, statiğini, işin en baştan itibaren aslında deprem yalıtımına uygun olarak işe girmiş, girişmeniz lazım. E var olan yapıyı ona döndürmeye çalışmak bir tık daha idealden uzak bir durum ama uygulanabilir.
Evet. Tasarım ve uygulama konularında özel bir durum var mı? Yani herkes her istediği şekilde yapabiliyor mu? Yapmalı mı ya da?
E, kesinlikle yapmamalı. Bu aslında özellikle altı Şubat depremlerinden sonra gündeme gelen yetkin mühendislik denen bir konu olmuştu. Ee, onun aktif olarak yürüdüğü bir e, sistem şu anda Türkiye'de dahi. E, dolayısıyla statik proje, mimari proje ve bu sıradaki bütün tasarım aşaması aslında çok farklı. Standart bir e, yapı modellemesinden farklı bir davranış söz konusu. Dolayısıyla tüm projenin, tüm işlemlerin buna uygun şekilde ilerlemesi gerekiyor. Bu konuda daha önce bir şekilde gerek akademik tecrübe olabilir, gerek sektör tecrübesi kaynaklı olabilir. Bir deprem mühendisliği, yapısal deprem mühendisliği altyapısıyla e, konuya yaklaşmak, daha detaylı bir takım analizler yaparak e, modelleri ilerletmek gerekiyor. Standart yapıdan farklı. Sta- uygulama süreci de standart yapıdan farklı, tasarım süreci de.
Evet. Bu izolatör tam olarak sadece depremle mi çalışıyor? Başka işlevi de var mı?
Başka işlevi yok. E, deprem anında aktive olup e, yapıyı koruyor. İzolatöre benzer. Aslında daha herkesin, yani çoğu kişinin izolatörle karıştırdığı bir konu daha var. E, yapısal mesnetler var. Özellikle köprülerde görürsünüz. Neredeyse bütün köprülerin altında çelik, kauçuk bir şeyler görürsünüz.
Evet, evet.
Onlar mesnet. Onlar deprem yalıtımı ama çoğunlukla deprem yalıtımı amacıyla kullanılmıyor. Onlar köprünün kendi servis hareketleri altında yapıyı rahatlatmak için, oraya bir serbesti katmak için e, tasarlanan, uygulanan cihazlar. Tipi, yapısı benzer ama fonksiyonu tamamen farklı.
Son depremde nasıl bir performans sergiledi? Ee, herhalde en somut sınav oydu izolatörler için.
Tabii yani büyük depremler zaten dünyada az oluyor. Kendini o, o şekilde hatırlatıyor ancak. Her büyük depremde çok fazla şey öğreniyoruz mühendisler olarak. Ee, bu da aynı şekilde deprem yalıtımlı projelerin ön plana çıktığı ve kendini gösterdiği ne kadar doğru bir e, uygulama olabileceğini kanıtlayan bir süreç oldu. Ee, şöyle çok basit bir tane cümle kuracağım. Depremin en çok etkilediği Hatay, Maraş, Adıyaman ve Malatya'da, bu dört ilde deprem günü faaliyet gösteren hastaneler yalnızca deprem yalıtımlı hastanelerdi.
Hmm. İzolatörün olduğu yani.
Evet, deprem izolatörünün kullanıldığı, aktif olduğu, e, uygulamanın doğru yapıldığı projelerde yalnızca bu performans gerçekleşti ki hedeflenen de buydu zaten.
Evet. Devletle mi çalışıyorsunuz sadece yoksa özel sektöre de evlere, binalara da hizmet veriyor musunuz?
E, karışık, kamu projeleri ağırlıklı ilerliyor. Ee, ama özellikle yine altı Şubat depremlerinden sonra özel sektörde ciddi bir hareketlilik var bu anlamda konut projelerinde. Ee, yalnızca büyük şehirlerde de değil, ee, Türkiye'nin genelinde. Ee, işte Urfa'da, Osmaniye'de, e, Uşak'ta, Kayseri'de, bununla birlikte tabii ki İstanbul'da. Buna yönelik bazı özel yatırımcı da devreye girdi aslında. Bunun yanında uzun yıllardır yine veri merkezleri, yani Akbank gibi banka sektörü ya da Turkcell gibi e, veri koruyan, veri e, depolayan yapıların da yine deprem yalıtımlı olarak yapıldığı bir gerçek. Onlar da zaten kullanılıyordu. Bazı tarihi eserler aynı şekilde. E, köprü viyadük projelerinde özellikle kullanılan bir teknoloji. Ama gidişat özel sektör, kamu karışık şekilde ilerleyecek gibi duruyor bu noktadan sonra.
Evet. Son olarak dünyada ilgi nasıl bu teknolojiye?
Dünyada ilgi giderek artıyor. Bu inşaat mühendisliğinin tarihçesine ve aslında muhafazakar yapısına baktığınız zaman çok yeni bir teknoloji. Ve deprem alanında, yapısal deprem teknolojileri alanında kendini kanıtlamış ve uygulanabilirliği de kanıtlanmış olan tek teknoloji diyebiliriz. Dolayısıyla dünyada da buna yönelik bir dönüş devam ediyor. Özellikle deprem ülkeleri. Nedir bunlar? İtalya'da zaten yıllardır kullanılıyor. Japonya'da yine otuz küsur yıldır kullanılıyor. Yeni Zelanda, Malezya gibi ülkeler. Güney Amerika ülkeleri, Şili, Peru, Arjantin, Meksika, Ekvador gibi ülkeler. Bunların tamamında deprem yalıtımı teknolojisine ilgi ciddi şekilde arttı. Biz de hele bir de özellikle altı Şubat depremlerinin ardından e, bu teknolojinin kendini de gerçekten büyük bir depremde kanıtlamasını da gördükten sonra e, özellikle Güney Amerika'dan, Şili'den, Peru'dan, Meksika'dan, işte Guatemala'dan ya da Uzak Doğu'dan, Tayvan'dan e, ciddi miktarda talepler almaya başladık ve projeler gerçekleştirdik. E, o anlamda da bütün dünyanın hem bilimsel anlamda hem uygulayıcılar anlamında bu teknolojiye ilgisi giderek artıyor.
Süper. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ya tabii şey, e, yurt dışı ilgiden zaten bahsetmiştik. E, ana ürün sağladığımız ülke diyelim İtalya bizim şu anda. İtalya'nın hava, havalimanının izolatörleri işte bizde üretiliyor şu an.
Öyle mi?
E, İtalya'da okullar, köprü, viyadükler, hastaneler yine aynı şekilde buradan üretilip gidiyor. İşte Tayvan'da bir veri merkezine izolatör verdik. Şili'de üniversite binasına, işte Meksika'da bir konut, yeni devam eden bir proje. Bunlar tabii yani dünyada bu işi yapan altı yedi tane firma var zaten aslında.
Çelik ağırlıklı yapıyorsunuz hep.
Tabii, tabii.
Sadece çelik yapıyorsunuz. Evet.
Ee, bizimkisi çelik izolatör sistemi. Ee, dünyada zaten bu imalatı yapan, dünya çapında satış yapabilen altı yedi firmadan biriyiz aslında. Bir tanesi de Türkiye'de gibi düşünebilirsiniz ve başka yok.
Evet.
Bu işin iki bin on ikiden iki bin on altıya kadar gel, gelmiş, süre gelmiş bir Ar Ge'siyle başladı konu. O Ar-Ge sürecinin ardından ürün geliştirildi, belgelendirme süreçleri tamamlandı, satışlar başladı. Ondan sonra da zaten bu Ar-Ge ve yeni ürün geliştirme noktası asla durmadı, duramaz da zaten. Sadece deprem izolatörü, hani iki bin on altıda olduğumuz noktada mıyız? Hayır. Şu anki bulunduğumuz noktadan memnun muyuz? Hayır. Bu sürekli kendini geliştirmek zorunda olan bir şey.
Evet.
O alanda ilerliyoruz biz de zaten ve dediğim gibi şu an deprem yalıtımı ile ilgili yapılan çalışmalar, trend, gelişen, geliştirilmeye çalışılan teknolojilerin tamamı çelik izolatör üzerine. Çünkü aslında bir tık daha yeni bir teknoloji ve hem e, uygulama kolaylığı anlamında hem de üst yapının daha iyi, daha etkin korunabilmesi, üst yapıya daha az kuvvet aktarılması anlamında daha etkin çalışan bir sistem.
Öyle olunca da aslında bütün e, Ar-Ge faaliyeti ya da ürün geliştirme faaliyetleri oraya kanalize olmuş durumda bütün dünyada.
Süper. Çok teşekkür ederim. Sağ olun konuk oldunuz.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Bu konuyu e, konuşmaya devam edeceğiz. Önümüzdeki e, programlarda da deprem meselesini farklı boyutlarıyla ele almaya devam edeceğiz.